Yaz tatilinin başlamasıyla birlikte Düsseldorf Havalimanı'nda sabah saatlerinde yaşanan hareketlilik, yolcular arasında kısa süreli bir endişeye neden oldu. Cuma günü saat 9 sularında, havalimanının büyük gidiş salonunda toplanan çok sayıda Verdi sendikası üyesi, ilk bakışta bir grev izlenimi uyandırdı. Bu izlenim, olayın grevle bağlantılı olması nedeniyle doğruluk taşıyordu. Verdi Sendikası'nın Düsseldorf Perper Bölge Başkanı Stephanie Pfeiffer, yaptığı açıklamada, "Evet, bu bir grev değil ama bir uyarı niteliği taşıyor," diyerek durumu netleştirdi. Pfeiffer, grevin doğrudan çalışanların iş bırakması şeklinde değil, iflas süresindeki yer hizmetleri şirketi Avia Partner çalışanlarına destek amacıyla düzenlenen sembolik bir grev olduğunu belirtti. Sabah 9'da başlayan grev, saat 11'e kadar sürdü. Havalimanı yetkililerinden yapılan açıklamada, bu sembolik grevin uçuş trafiği üzerinde hiçbir olumsuz etkisinin olmadığı vurgulandı. Verdi'nin gerçekleştirdiği bu destek grevi, iş güvencesi tehlikede olan Avia Partner çalışanlarının durumuna dikkat çekmeyi ve kamuoyunun ilgisini bu konuya yönlendirmeyi amaçlıyor.